Sugar, there's a reason why we lose.
Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün yeni bir video çekeceğiz. Videomuzun içeriği bir kask dönüşümü yapacağız. Ve o kask dönüşümünü göstermeyeceğiz ne olduğunu. Siz yoruma kaskın oranıyla efsunlarını yazacaksınız. Kaskın oranıyla efsunlarını doğru bilen kişileri çekilişle ona vereceğiz kaskı. Öyle bir şey yapalım dedik. Şimdi kask dönüşüme geçeceğim birazdan. Ondan sonra işte ipek kılıcımıza yele atacağız. Umarım iyi olur, beğenirsiniz videomuzu. <clears throat> İnşallah iyi şeyler atar. Biz de bunu size çekiliş yoluyla veririz. Dönüştürüyoruz. Evet, bunları istiyor. Evet arkadaşlar, kaskımızı dönüştürdük. Şimdi silahımızı dönüştüreceğiz. Efsunumuzu atacağız silahımıza. İnşallah iyi şeyler atar. Evet arkadaşlar, kask dönüşümümüzü yaptık. Şimdi ipek kılıcımıza yer atmaya geldi sıra. İlk efsunu atıyorum. Evet, 20 savaşçı geldi. İkinci efsunum 10 sura. Güzel bir şey geldi. Artık buna sönmüş lazorla yükseğe vuracağız bunu. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Şimdiden abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, silahımızı dönüştürdük. Şimdi silahımızı denemeye geldi sıra. Şurada arkadaşlar var. Onlara skill deneyeceğiz. Bakalım kaç vuracağız. Şu savaşçı kalkan takalım da tek yemeyelim adamdan. Şimdi burada kargo çıkacak. <laughs> Kargoyu keseceğiz.
Evet. Savaşçıyla kargoyu alacağız. Kritik geldi. Birebirler taktı yiğidimiz. Ne taktı bu böyle? Birebir kesin taktı bu. Adam bir şeyler taktı. Vurdu mu indiriyor bizi. Her neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olup videolarımızı izleyerek beğeni atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.